Geçen haftayı Amerika tarım dışı istihdam verisinin beklentileri aşması sonucunda satıcılı kapatan Amerika hisse senedi piyasası yeni haftaya Amerika'nın Ocak ayı tüfe verisi öncesinde yüzde bir üzeri primlerle başladı. Bugün açıklanacak olan tüfe verisiyle ilgili Fed'in P C E'de olduğu gibi yakından izlediği hizmetler alt kalemi önemli olacak. Bu kalemde ise ücretlerin ağırlığının yüksek olması sebebiyle güçlü tarım dışı istihdam verisi sonrasında tüfenin gevşememe ihtimali var. Manşet aylık veride zaten beklenti yüzde sıfır nokta beş ile önceki revize veri yüzde sıfır nokta birin üzerinde. Piyasa güçlü veriyi geçen hafta bir nebze fiyatladı. Bu sebeple alt kalemlerde bir rahatlama gerileme görülürse Amerika hisse senedi piyasaları için yükseliş devam edebilir. dört bin yüz elli beş seviyesinde yer alan Fibo düzeltme çizgisi ilk hedef olacaktır. Aşılması durumunda dört bin iki yüz ve dört bin üç yüz dirençleri test edilebilir. Olası güçlü bir tüfe verisi ise bizi tekrar dört bin kırk ila dört bin elli desteklerine geriletebilir. Bu durumda dört bin ve elli güncel hareketli ortalama seviyesinin yer aldığı üç bin dokuz yüz yetmiş destek olarak takip edilmeli. Fed yetkililerinin bu hafta ekonomik görünüm ve faiz beklentileriyle ilgili verecekleri görüşler takip edilecek. Özellikle Fed'in iki numaralı ismi Williams'ın bugün yirmi iki sıfır beşte yapacağı açıklamalar Amerika tüfe verisi sonrasında önemli izlenecek. Fed Fund Futures ise güçlü istihdam verisi sonrasında Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle Fed'in terminal faiz oranının yüzde beş nokta ikiye yükselebileceğini, bir diğer deyişle iki ila üç defa yirmi beş bazlık faiz artışı beklendiğine işaret etmekte. yirmi iki Mart F O M C toplantısında zaten yirmi beş baz puanlık artış ihtimaline kesin gözüyle bakılıyor. yirmi altı Temmuz'da yapılacak F O M C toplantısı sonrasında Fed'in gösterge faizinde düşüş bekleniyor. Amerika on yıllık getirileri yüzde üç nokta yedi seviyesine gerilerken iki yıllık getiriler ise yüzde dört nokta elli iki ile yatay artıda yer aldı. Getirinin yakın tarafında ise tüfe verisi gerginliği devam ediyor. Nasdaq dünü yüzde bir nokta kırk sekiz artışla kapattı ve en primli endeks oldu. Dow Jones yüzde bir nokta on bir, S and P beş yüz yüzde bir nokta on dört oranında değerlendi. Dow Jones endeksinde dokuz sektörün yedisi primlendi. Takdirsel tüketim ve bilişim teknolojileri yüzde bir nokta doksan beşte en çok primlenen sektörler olurken, zorunlu tüketim yüzde bir nokta kırk yedi, sanayi yüzde sıfır nokta doksan yedi primlenirken, enerji ise yüzde sıfır nokta elli altı geriledi. S and P beş yüz endeksinde bilişim teknolojileri yüzde bir nokta yetmiş sekizde en iyi performansı sergilerken, takdirsel tüketim yüzde bir nokta kırk altı, zorunlu tüketim yüzde bir nokta on yedi, mali sektör ve iletişim hizmetleri yüzde bir nokta bir primlendiler. on bir sektör arasında değer kaybeden tek sektör yüzde sıfır nokta altmış bir ile enerji oldu. Avrupa endekslerinde de yükselişler izlendi. Euro Stoxx elli yüzde bir nokta sıfır üç, F T S E yüz yüzde sıfır nokta seksen üç, DAX yüzde sıfır nokta elli sekiz primlendi. F T S E yüz endeksinde on iki sektörün on biri primlenirken değer kaybeden tek sektör yüzde sıfır nokta sıfır bir ile enerji oldu. Zorunlu tüketim yüzde bir nokta seksen altı, bilişim teknolojileri yüzde bir nokta altmış sekiz, sanayi yüzde bir nokta kırk dokuz primlendi. DAX endeksinde ise zorunlu tüketim yüzde bir nokta altmış yedi, materyaller yüzde bir nokta sıfır iki ile en primli, takdirsel tüketim ise yüzde sıfır nokta on sekizde gerileyen tek sektör oldu. Haftanın en önemli verisi bugün açıklanacak Amerika Ocak ayı enflasyonu. Haftanın kalanında ise çarşamba günü Amerika Ocak ayı perakende satış ve sanayi üretim verisi, perşembe ise konut başlangıçları ve üfe verisi izlenecek. Son iki haftayı kazanımla tamamlayan dolar endeksi bugün açıklanacak tüfe verisi öncesinde pazartesi günü yataya yakın negatif bir görünüm sergiledi. Seans içerisinde yüz üç seksen dört seviyesini test eden dolar endeksi seansı yüzde sıfır nokta yirmi sekiz kayıpla yüz üç otuz dört seviyesinden sonlandırdı. G on para birimlerinden dolar karşısında değer kaybeden tek para birimi yüzde sıfır nokta seksen üç ile Japon yeni olurken dolar karşısında en çok değer kazanan G on para birimleri ise yüzde sıfır nokta seksen iki ile Yeni Zelanda doları, yüzde sıfır nokta yetmiş dört ile İsviçre kronu ve yüzde sıfır nokta altmış sekiz ile Avustralya doları oldu. Seans içerisinde bir sıfır altı elli altı ile yeni bir haftalık en düşük seviye test eden Euro dolar paritesi kayıplarını geri alarak elli günlük hareketli ortalaması olan bir sıfır yedi on bir seviyesinin hafif üstünde bir sıfır yedi on sekiz seviyesinden yüzde sıfır nokta otuz sekiz kazanımla günü tamamladı. Veri öncesinde sterlin dolar paritesi de değer kazandı. Parite yüzde sıfır nokta altmış kazanımla bir yirmi bir otuz dört seviyesinden seansı tamamladı. Önemli Amerika verisi öncesinde spot altın ve spot gümüşte negatif bir görünüm vardı. elli günlük hareketli ortalamasını aşağı yönlü kıran spot altın, önemli bir seviye olan bin sekiz yüz elli dolar seviyesinin hemen üzerinde bin sekiz yüz elli bir dolar seviyesinden seansı sonlandırdı. Değerli metalde günlük değer kaybı yüzde sıfır nokta yetmiş beş oldu. Kayıpların yüzde sıfır nokta otuz sekiz ile sınırlı kaldığı spot gümüş yirmi bir nokta doksan iki dolar seviyesinden alıcı buldu. Rusya'nın Mart ayında petrol üretiminde günlük beş yüz bin varil üretim kesintisi yapacağını açıklamasından sonra güçlü bir haftayı geride bırakan petrol piyasasında Biden'ın stratejik rezervlerden satış yapacağı yönünde paylaşılan bir haberden sonra pazartesi günü negatif bir görünüm izlendi. Seans içerisinde kazanımlar da gözlenen kontratlar günü kayıplarla tamamladı. W T I aktif vade yüzde sıfır nokta elli beş kayıpla yetmiş dokuz nokta otuz dört dolar seviyesinden, Brent petrol aktif vade ise yüzde sıfır nokta elli dört kayıpla seksen altı nokta sıfır bir dolar seviyesinden seansı sonlandırdı. Londra Metal Borsası'nda çinko kontratı yüzde bir nokta seksen bir, bakır kontratı yüzde sıfır nokta seksen bir değer kazanırken alüminyum yüzde bir nokta on beş değer kaybetti. Gelişmiş ülke tahvil piyasalarında yıllık tahvillerde genele yayılan satıcılı bir görünüm takip edilse de on yıllık tahvillerde tüfe verisi öncesinde genele yayılan alımlar gözlemlendi. Geçtiğimiz hafta yirmi üç puan artan Amerikan iki yıllık tahvil getirisi dün de bir nokta beş puan artarak son bir yıl içerisinde kayda geçen en yüksek getiri değerlerine ulaşırken Amerikan on yıllık tahvil getirisiyle arasındaki makas seksen bir nokta on dört seviyesinde. Güncelde Amerikan iki yıllık tahvil getirisi yüzde dört nokta elli dört, on yıllık tahvil getirisi ise yüzde üç nokta yedi yüz on üç seviyesinde. Diğer gelişmiş ülke on yıllık tahvil getirilerinde Fransa sıfır nokta beş puan, İtalya üç nokta altı puan, İspanya sıfır nokta altı puan azalırken Birleşik Krallık sıfır nokta beş puan, Almanya ise sıfır nokta altı puan arttı. Gelişmekte olan ülke tahvillerinde ise karışık bir görünüm vardı. Türkiye on yıllık tahvil getirileri on dört nokta yedi puan artarak yüzde dokuz nokta otuz sekiz seviyesine yükselirken, iki yıllık tahvil getirisi ise on yedi nokta dört puan yükselerek yüzde sekiz nokta yüz elli altı seviyesinden alıcı buldu. Türkiye beş yıllık risk primi ise on beş nokta otuz altı puan artarak beş yüz altmış sekiz nokta yetmiş bir seviyesine yükseldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.